Herkese merhaba. Bugün duygular bedeni nasıl hasta ederin bilinçaltı boyutunu konuşacağız. Öncelikle bilinçaltı nasıl işliyor çok kısa bir cümleyle anlatacağım. Anne rahmi 3. hafta civarı, 3 ile 4. hafta aralığında beyin en ilkel formuyla oluşmaya başlıyor. Ve anne rahmi 40. gün itibariyle yine ortalama tabii ki her birimizin bilinçaltları kayıda başlıyor. Bu kayıt sistemini etkileyen çok fazla şeyler var ve bu çok uzun bir konu ama temelde hayat amacımıza bağlı kalarak bilinçaltı kayıtlamaya başlar ve temel yaşamsal kodlamalarımızı yazar. Özellikle 0-7 yaş aralığı bunun için çok kıymetlidir. En temel kodlamalar orada belirlenir. Daha sonra da üzerine eklenebilir tabii ki ve bununla eşleşecek bu temel kodlamalarla duygular da oluşturulmaya başlar. Örneğin bir çocuğu düşünelim. İşte ilkokulda diyelim ki bahçede, teneffüslerde arkadaşlarıyla koşuyor, oynuyor vesaire. Bir gün bir arkadaşı der ki ona, ya sen hızlı koşamıyorsun, sen bu oyuna katılma der. Biz seni grubumuzda istemiyoruz der. Ne olur böyle bir ben beceremiyorum, yapamıyorum, yeterli değilim gibi bir şey hisseder. Ama belki bu çok yüksek dozda olmamıştır onun için. Birkaç gün sonra, birkaç hafta sonra, bir süre içinde tekrar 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 ve böyle işte gruba alınmaz, sen bizimle gelme denir, sen şimdi oynama derler vesaire vesaire. Bu bir noktaya gelir. Tek bir olayla da o duygu çok yükselebilir ya da böyle defaten tekrarlanarak da o baraja gelebilir. Ve o baraja geldiği anda çocuk ben yeterli değilim diye bir kodlamayı tak diye bilinçaltına atar. Bu kodlama tabii ki bir sürü duygu da üretmeye başlar. Ama şimdilik bu kodlama işte oyunda, arkadaşlık ilişkilerinde ben yeterli değilimdir. Bu böyle yaşanmaya devam ettikçe ettikçe bilinçaltına yerleştikten sonra iyice büyüyüp genişlemeye başlar ve bir noktadan sonra bir baraj daha vardır, duygu barajı. Orayı da aştıktan sonra artık hayatın konusu olur. Yetersizlik hayatın bütün zeminine yayılır. İlişkilerde yaşayabilir bunu, ileride iş hayatında yaşar, kendiyle iletişiminde, kendi iç ilişkisinde yaşar. Bütün hayatta devamlı bu konu karşısına çıkar ve bunun da ürettiği en temel duygu işte yetersizlik, değersizlik vesaire, daha bir sürü duygu böyle dallanır, saçaklanır. Devamlı bunları yaşamaya başlar kişi. Dolayısıyla duygu bilinçaltına yerleşmiş olur ve bilinçaltından da bedene akar. Her duygunun bedende bir karşılığı olan nokta vardır. Bu kişiden kişiye değişebilir. Şöyle düşünün, hep eminim herkes düşündüğü zaman bulabilecektir. Mesela benim kendimdeki örneğim, kendime çok kızdığım zamanlarda Sadece şu orta parmağımla yüzük parmağımın arası sağ elimde alerji olur. Başka hiçbir yerimde alerji yoktur. Bir tek burası böyle kabarır, birkaç gün yara gibi olur, sonra geçer. Bu ne demek? Yani bir duygu bedende bir noktada karşılık buluyor muhakkak demek. Çok yoğunlaştığında, bu duygu ifade edilemediğinde, edilse bile devamlı devamlı yaşandığında tabii ki o bedenin üstlendiği parçalarına da ağır gelebilir ve nihayetinde bedende fiziksel bir probleme dönüşebilir duygular. Bu da işin bilinçaltı tarafıydı. Dediğim gibi sorularınızı böyle kısa videolarla yanıtlamaya devam edeceğim. Sorunuz olursa lütfen Instagram üzerinden bana iletin. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.